Bismillah. Kalplerin Keşfi adlı eserde Allah'ı unutmakla ilgili ve münafıklıkla ilgili bölümde okumaya devam ediyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail'e cehennemin kapılarını sormuş ve o da o kapıları izah etmişti. Cehennemin kapılarının altıncısı ismi Sair olan altıncı katın kapısı, oradan Hristiyanlar gireceklerdir diye devam ediyor. Ve Cebrail sözün burasına gelince susuyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani 7. Katın kapısından girecekler, onları söylemedin diye sordu. Cebrail bu soruya ya Muhammed onu sorma diye cevap verdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söyle diye ısrar edince Cebrail 7.